Merhaba sevgili Aslan Burçları, kanalıma hoş geldiniz. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Bütün aslanların doğum gününü kutluyorum. Sağlıklı, mutlu yıllar diliyorum hepinize. Evet, şu an bana vakit ayırdığınız için, benimle olduğunuz için, kanalımda kaldığınız için sizlere çok teşekkür ederim sevgili aslanlar. Evet, bugün ben sizler adına kahvemi içtim, fincanınızı kapattım ve tüm aslan burçları adına yorumlayacağım. Eğer sizler de şu an videonuzu açtıysanız, niyet ettiyseniz ben fincanınızı kaldıracağım sizler için sevgili aslanlar. Evet, siz yoğunlaşın sevgili Aslan Burcu. Ben de fincanınızı kaldırayım. Ve sonrasında da tarot kartınızı yorumlayalım. Ve bugüne bir tarot kartı bırakalım. Hazır mısınız? Evet, ben kaldırıyorum. Evet sevgili aslan. Niyetinizi çok derinden dilemişsiniz. Çok içten istemişsiniz. Biraz vakti var. Acele etmeyin, sabırlı olun. İnşallah gerçekleşsin dilekleriniz, tüm dilekleriniz. Ama bir iki dilek arasında böyle kalınmış. Hangisini dileyeceğinizi şaşırmışsınız gibi. Evet, sizler de görün sevgili dostlar. Evet, doğum günü hediyelerinizi almışsınız. Sevdiklerinizden sevgili aslanlar. Zaten güneş gibi parlıyorsunuz. Etrafınıza ışık saçıyorsunuz sevgili aslan duruşunuzla. Sevdiğiniz kişi sizi tam kalbinin ortasına almış. Gerçekten sizi seviyor. Merak etmeyin. Tam merkezindesiniz. Onun gözünde siz zaten ulaşılmaz görüyor sizi. Böyle muhteşem görüyor. Yani sizin hiçbir şekilde hareket etmenize gerek yok. Sevdiğiniz insan sizin için her şeyi yapabilecek bir kişi. Sadece sevgili aslan, sizin ona karşı davranışlarınızda biraz böyle onda biraz sıkıntı yaratıyor.
Sizin için güven çok önemli sevgili aslan. Sürekli onu testten mi geçiriyorsunuz, sınavdan mı geçiriyorsunuz? O birazcık onu etkiliyor. Yani birazcık ona üzülmüş. O şekilde çıkmış ama sizi gerçekten seviyor. Ama sizin hiç yani mücadele etmenize gerek yok bu ilişki için. Zaten karşınızdaki kişi size gerekli şekilde adımları atıyor. İsteseniz de istemeseniz de. Bu birkaç gündür böyle içine dönmüşsün sevgili aslan. Biraz böyle bir huzursuzluğun var. Yalnız kalmayı tercih etmişsin. Böyle parayla alakalı biraz sıkıntın çıkmış. Bir huzursuzluğun çıkmış. Beklediğin para mı gelmedi ya da umduğun parayı alamadın mı? Eğer çalışıyorsan bir zam mı bekliyordun, bir şey bekliyor musun? Prim gibi ama bunu alamamışsın. Bu para biraz sana az gelmiş. Onunla ilgili birazcık sıkıntın çıkmış. Biraz zamanı var o beklediğin paranın sana katlanarak gelmesi için. Çok uzaklara bakıyorsun. Gözünü böyle uzaklara ve yukarıya çevirmişsin. Hedeflerin değişmiş sevgili aslan. Ama yakın bir zamanda bir hedef değişikliğine gitmişsin. Yani isteğin değişmiş, yönün değişmiş. Böyle başka bir yöne bakıyorsun. Geleceğinle alakalı bir karar vereceksin. Bir seçim aşamasında gibi çıkmışsın. 3 tane aslında önünde yolun var. Yani seçimin var. Bu seçimlerden birini seçeceksin. Ama bu seçime daha çok duygularına vereceksin. Duygusal bir karar olacak. Tabii genel yorumlar sevgili aslanlar. Herkes bu falda kendine bir şeyler bulmaya çalışabilir. Herkesin yaşamı farklı. Böyle uzun zamandır çekindiğim bir şey var. Önünde bir pencere belirecek. Bu çekindiğin konu neyse, adım atmaktan çekindiğin neyse, korktuğun, seni korkutan, onun için bir adım atacaksın. O pencereden gökyüzüne bakıyorsun ve rahatlayacaksın. O adımı attıktan sonra sen karar vermen gerekiyor adımı atmak için. Korkma. Korktuğun bir şey. Yani yanlış anlaşılmaktan mı korkuyorsun bu adımı atarsan? Ya böyle bir tedirgin çıkmışsın, endişeli çıkmışsın ama bu adımı attıktan sonra Aydınlık olacak senin için. Çünkü gökyüzüne bakıyorsun, ferahlayacaksın, rahatlayacaksın. İyi ki de atmışım diyeceksin ama keşke daha önce atsaydım gibi böyle birazcık da kendine kızıyorsun. Bir şeyler yazıyorsun. Elinde kalem, kağıt var. Öğrenci misin? Öğrenci olan aslan burçları. Böyle istediklerin olmamış, biraz üzülmüşsün, gözyaşın var. Ama sen güçlü olursan, devam edersen, pes etmezsen kazanacaksın, yapacaksın. Bir sınav gibi çıkmış çünkü bir sınavdaymışsın. Bununla ilgili biraz pişmanlığın var ama başaracaksın sen güçlü olursan. Bir de kimseyi dinlemezsen sevgili aslan. Kendi kararını kendin alırsan, kendi seçimlerini kendin yaparsan kazanacaksın bu sınavı. Şu an biraz dikkat alakalı sıkıntım var. Dikkatini toplayamıyorsun. Kafan çok dağınık. Alkışlanıyorsun sevgili aslan. Artık mesleğiniz neyse bilmiyorum ama birçok insan sizi böyle alkışlayacak, çevrenizde gurur duyulacak bir şey yapacaksınız. İşinizde mi, mesleğinizde mi bilemiyorum ama birçok kişiye kendinizi ulaşıyorsunuz. Artık hangi iletişim aletini kullanıyorsunuz bilmiyorum ama birçok kişiye ulaşacaksın ve o kişilerden böyle tebrikler alıyorsun. Yani yaptığın işin neyse onunla ilgili tebrik alacaksın. Böyle tebrik telefonları alacaksın. Yani başaracaksın. Böyle sahne gibi bir yerdesin çünkü herkes böyle seni izliyor. Herkes sana bakıyor ve alkışlıyorlar. Bir başarı, bir ödül kazanacaksın. Bir hayal kırıklığı yaşayacaksın. Çok sevdiğin bir dostunla alakalı sevgili aslan biraz seni hayal kırıklığına uğratabilir bu kişi. Söylediği bir yalanını yakalayabilirsin. Çünkü buradaki kişi uzun boylu ince bir kişi. Bu kişi aslında uzun zamandır yalan söylüyormuş sana ama sen bunu şu an fark edeceksin. Çok samimi bir dostun bu kişi. Çok iyi bir arkadaşın. Beraber böyle vakit geçirdiğin bir kişi. Bir de C harfi çıkmış. Sevgili aslanlar. Bu C harfi sizin için çok önemli bir harf olacak. Bu harf taşıyan, bu ismi taşıyan kişi sizin için çok önemli bir kişi olacak. Çünkü yolun başında sizi bekliyor.
İki kişi böyle toplantı masasında oturmuş çok önemli bir konuşma yapacak. Çok önemli bir gelecekle alakalı ama bu konuşma uzun süredir konuşulmayı bekleyen bir konuymuş. Bu iki kişi bir zaman mı bulamamışlar, bir araya gelememişler ama bu konuşma gerçekleşecek. Bu masada konuşulanlar bu iki kişiyi çok ilgilendiriyor ama sonuç hayırlı olacak. Bu konuşma sonrasında bu iki kişi beraber kalkacaklar bu masadan, el ele kalkacaklar. Belki de sorunlu bir ilişkiniz mi var? Bu ilişkinizi konuşmak için bir araya gelecek de olabilirsiniz sevgili aslanlar. Ama 3 rakamı var. Daha 3 vakti var. 3 vakte kadar, belki 3 hafta, belki 3 ay da olabilir. Bu vakitten sonra bir anlaşma, uzlaşma yoluna gelecek bu iki kişi. Konuşulmayan ne varsa aslında o masada herkes böyle içini dökecek ve rahatlayacak. Daha iyi anlayacaklar birbirlerini ve kaldıkları yerden devam edecekler ilişkilerine. Haneniz çıkmış. Merak etmeyin, hanenizde ay var. Ay doğmuş. Ailenizi düşünüyorsunuz. Daha çok böyle çok düşünceli çıkmışsınız. Yolunuz var. Onların yanına mı gitmeyi düşünüyorsunuz? Onların yanına gideceksiniz. Çok özlem duymuşsunuz ailenize. Kardeşiniz, anneniz, babanız, böyle çok özlem duyduğunuz kişiler var. Sizi bekliyorlar zaten yolunuzu dört gözle. Onların yanına gidiyorsunuz. Koşarak. Kucaklaşma, bir kavuşma var bu ailede. Uzun zamandır görüşmediğiniz anlıyorum ben bu durumda. Bu görüntüde. Çünkü gözyaşları var, sevinç gözyaşları var kavuşmadan sonra. Çocuğunuz var mı sevgili aslanlar? Çocuğu olan aslan burçları. Çocuğunuzla ilgili bir gelişme olacak. Bir sürpriz bir gelişme ve çocuğunuzla böyle sarılıyorsunuz, kutluyorsunuz çocuğunuzu. Onunla ilgili bir müjdeli haber. Ve kısmetleri var çocuğunuzun öyle. Güzel balıklar var. Küçük küçük güzel kısmetli bir çocuk. Bir iş başvurusu mu yaptınız? Bir işe mi gireceksiniz? Bir işle ilgili düşünceniz var. Böyle bir iş hayatınızla ilgili, kariyerinizle alakalı Böyle bir önde çıkma gibi. Böyle birisi sizi arkanızdan itiyor. Aslında siz çok başarılı olduğunuzu biliyorsunuz yaptığınız işte ama biraz çekingen çıkmışsınız. Yani siz kendinizi böyle öne atamıyorsunuz. Birilerinin sizi böyle arkadan itmesi gerekiyor gibi çıkmış falınız ama bu arkanızda sizi iten, öne iten kişiye iyi teşekkür edeceksiniz. Çünkü sizin başarınıza çok emeği olan bir kişi olacak. Çünkü siz yaptığınız elinizdeki işi sunacaksınız birilerine. Ve bunun sonucunda da iyi bir kazanç elde edeceksiniz sevgili aslanlar. Parayla ilgili bir kazancınız var. Bu para da seni oldukça ferahlatacak. Bir yere başvuru mu yaptınız? Parayla alakalı kredi başvurusu gibi, banka gibi. Bununla ilgili de olumlu bir sonuç alacaksınız inşallah. Beklediğiniz bir bankadan bir haber size ya telefonla ya da bir kağıtla bir şekilde size ulaştırılacak. Yani olumlu sonuçlanacak inşallah. Güçlüsünüz. Bakın elinizde demiri tutuyorsunuz. Çok güçlüsünüz. Sevgili aslanlar, bu gücü çok iyi değerlendirin. Özellikle birkaç gün içerisinde çok büyük gelişmeler olacak hayatınızda. Evet sevgili aslanlar, inşallah falınızı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Dilerseniz sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilirsiniz. Yorum bırakabilirsiniz. Bildirimlerinizi açabilirsiniz. İlk izleyen olmak isterseniz de sevgili dostlarım. Evet. Kartınızı da seçelim. Sizler hazırsanız. Evet sevgili aslanlar, bu kartınıza da yoğunlaşın. Sorunuzu düşünün şu an. Aklınızdan geçirin sorunuzu, yoğunlaşın. Ben de sorunuza cevap olarak yorumlamaya çalışayım kartınızı. Tabii yol gösterici tarot kartları sizin için olumlu olur inşallah cevapları. Hazırsanız kaldırıyorum. Bir doğum günü hediyesi yapalım size. Evet, kupa kralı çıktı sevgili Aslan Burcu. Çok duygusalsın bu aralar. Sen aslında duygularını kontrol etmeyi de çok iyi bilen bir kişisin. Bakın burada güçlü bir erkek var.
Şu an bu erkek ayağa kalkmış, beyniyle ve kalbi arasında dengeyi kurmuş bir kişi. Çok güvenilir bir kişi bu erkek. Belki sevdiğiniz kişi ya da siz de olabilirsiniz. Eğer erkek aslan dinleyicimseniz bu siz de olabilirsiniz. Eğer bir ilişki düşünüyorsanız, kadınlar için konuşuyorum. Bu erkek sizin karşınıza çıkacak. Sürpriz bir şekilde çok duygusal bir erkek. Çok olgun bir erkek. Çok zeki bir erkek. Yani hayallerinizdeki erkek ya da kadın ile karşılaşma olasılığı yüksek. Bu kartı gördüğümüz zaman sevgili aslanlar, bu kişi hayatınızda karşınıza çıkacak bu kişi sizi iyileştirecek, size iyi gelecek bir kişi olacak. Muradınız olacak inşallah. Herkesin gözü sizin üzerinizde olacak. Herkesin gözü bu ilişkinin üzerinde olacak. Hayalinizdeki erkek ve kadın. Duygusal alemde korktuğunuz hiçbir şey kalmayacak artık. Zaten kalmamış. Ayaktasınız. Bütün zorlukları atlatmışsınız aslında duygusal anlamda. Bundan sonra sakinsiniz. Çünkü sakin bir kişi. Kupa kralı. Sakinsiniz. Eğer işle alakalı bir sorunuz varsa lütfen patronunuz ya da yöneticinizle bir görüşme düşünüyorsanız bu görüşmeyi en kısa sürede yapınız. Çünkü bundan olumlu sonuç alacaksınız. Bu görüşmeyi kısa sürede yaparsanız. Bu kişi gerçekten şu anda çok ılımlı. Sizin her söylediğinize okeyleyecek bir kişi. Psikolojik anlamda bu erkek size çok büyük destek olabilir. Hayatınıza girecek. Belki bir psikolog da olabilir. Şu an ruhsal anlamda sıkıntı yaşıyorsanız, sorun yaşıyorsanız bu erkekten destek alabilirsiniz. Eğer parayla ilgili bir dileğiniz varsa ya da sorunuz, elinize geçecek para sizi çok mutlu edecek. Bu parayı da duygusal anlamda bir yerde kullanacaksınız. Yani belki bir evlilik, belki nişan, bu tarz bir şey de kullanacaksınız. Çünkü sizin duygularınıza da hitap edecek. Bu yaptığınız parayla yapmış olduğunuz alışveriş sizi çok rahatlatacak.
Bu aşk adamı, kupa kralı, çok böyle duygularını açıklayamayan bir kişi. Bu kişiden eğer hayatınızda kimse yoksa, bir ilişkiniz yoksa bu kişi size açılacak diyor karta mesajı. Eğer boşanma evresindeyseniz, ilişkinizi bitirme evresindeseniz, ilişkiyi sonlandırmak istiyorsanız da ve sizi çok yorduysa bu ilişki, boşanma süreci çok yorduysa artık rahatlayacaksın, boşanacaksın, ilişkini bitireceksin, bütün engeller kalkacak diyor Kupa Kralı mesajında. Bu kişi gerçekten hayatınızdaki erkek ya da kadın güvenilir bir kişi ve gerçekten sizi seven bir kişi diyor Kupa Kralı mesajında. Evet, inşallah bütün sorulara yanıt bulmuşuzdur bu kartla. Evet sevgili aslanlar, tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.